Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Gönül Dağı dizisi yayınlanan bölümüyle adeta bizleri ekranlara kilitledi diyebiliriz. Yeni sezon bölümleri gerçekten diğer sezona göre çok daha iyi görünüyor diyebiliriz. Sizler de yeni sezonla ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bu bölümün en çok dikkat çeken olaylarından birisi ise Tamer'in oğlu Ali'nin anne özlemi diyebiliriz. Ali babasına Semra öğretmenini evlendirebilmek için bir takım oyunlara girdi ve onları buluşturdu. Aslında ikisi de birbirlerine karşı boş değiller ama bir türlü birbirlerine açılamıyorlar. Daha sonra Semra Hoca'nın tam eve Tamer'e verdiği söz bir söz vardı. Karşınıza bir daha çıkmayacağım demiş arkadaşlar. Bu sözü hala tutacağını belirterek duygusal bir konuşma yaptı. Ama Tamer ise olumlu bir çizgi çizdi diyebiliriz. Önümüzdeki bölümlerde Tamer ile Semra Hoca'nın daha da yakınlaşacağını düşünüyorum. Kimler Tamer ile Semra Hoca evlensin, mutlu olsun istiyor. Ali de anne sahibi olsun isteyenler videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Gönül Dağı dizisine ait yeni detaylar geldikçe biliyorsunuz buradan paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.